Geçtiğimiz günlerde emeklilere yapılan zam oranı belli oldu. Biz de Uludağ Gazetesi olarak emeklilere sorduk. Yapılan zamdan memnun musunuz?
O kadar komik ki.
Emeklilere ölün diyorlar.
Memnun değilim. Ne memnunum?
Ben memnunum.
Ama bir şey biriktiremiyoruz, bir şey alamıyoruz.
20 senedir oradan vazgeçmedim.
12,5 lira.
Vallahi
evet. Ama yandım diyeyim sana kara kara ya.
Yani namkördür bunlar. Namkör gerek maaşlar.
Kirası varsa yanmış o adam.
O kadar komik ki yani insanın gülesi geliyor. Ya olur mu öyle bir şey ya? Yani bu parayla kira ödeyeceksin, çocuk besleyeceksin, okutacaksın ve yaşayacaksın, hayatta kalacaksın. Bu mümkün mü? 13 çeyrek altın alıyorum, ne alıyordum, ne söylüyorum bak. 13 çeyrek altın alıyordum. Şimdi 2 tane 3 tane alamıyorsun. 8000 gün iş primi ödemişsin ve aldığın para 6000 lira, 7500 lira. Ne kadar komik. Ne kadar komik. Evet, çok komik.
Yani emeklilere ölün diyorlar. Başka bir şey demiyorlar.
Yani bu hükümetin emeklilere yapmış olduğu işkence, işkence diyeyim yani ben buna. Bu ayrımcılık hiçbir ülkede yok yani. Yani ben 32 sene hizmet ettim. Yani aldığım maaş ev kirası değerinde yani. İkincisi bu hükümet yani vatandaşlar arasında çok ayrımcılık yapıyor. 2008'de çıkartmış olduğu yasayla emekli maaşlarını yarı yarıya düşürdü. Tabii bu kanunu kendilerine uygulamıyorlar. Sadece emeklilere uyguladılar. Bu vesileyle de emekli maaşları tabii yarı yarıya düştü. Memura %8 bin lira refah payı veriyor. Emekli hiç düşünmüyor. Adamların, insanların gençliği elden gitmiş. Emeklileri yani 3. sınıf insan muamelesi yapılıyor. Yani emeklilerin de normal şartlarda gezmeye, yemeye, içmeye hakkı var. Yani bu yapılan politikayı şiddetle kınıyorum yani.
Ben değilim. Şahsen gerçekten.
Yeter. Ben memnunum. Çok
Öyle memnun değiliz bak. Şimdi memurlara verdiler fazladan. Memur emeklisine de verdiler. Ne oldu? Bize işçi emeklisine %37 zam verdiler. İnşallah sonradan ağanın kolu bükülmez derler ya. Ağa inşallah fazladan bir refah payı verirse o zaman memnun oluruz.
Peki sizce ne kadar olmalı yapılan zam?
Aynı %50 olay değildi.
Ya şimdi bak hacı, şimdi ben %50 alıyorum, ben memur emeklisiyim. Şimdi konu o değil. Şimdi konu bu zamları durdurmak. Zam, maaş artışları oluyordu. Bir şey alıyorduk onunla, bir şey alabiliyorduk, bir şey biriktirebiliyorduk. Ama bir şey biriktiremiyoruz, bir şey alamıyoruz şimdi yani.
Şu anda memnun diyelim, memnun değilim ama şu anda ekonomimizin çökmemesi için yetmiyor şu anda ama gelecekte düzelir şimdi. Ben bir emekli memurum. Ben memnunum. Ama memnun olup ne yapacağım? Önemli olan şu anda bizim bu marketler zinciri var ya, bunların önüne geçmek. Marketler zincirini biz durdurmadığımız takdirde bana 100 lirada maaş verse ayda devletim yine yetmeyecektir çünkü. Bir de insanlara şükür olacak yani. Vatanımız, milletimiz sağ olsun. Allah devletimize, milletimize zaval vermesin. Acından ölen müsella taşını ben görmedim, duymadım şimdiye kadar. Onun için Azı bulamayan çoğa bulamaz. Kanaatkar olmamız gerekiyor. Tabii devletimizin imkanları olduğu takdirde tabii devletimiz düşünüyordur ama. Savunma sanayim güçlüyse benim maaşım bana çok gelir şu anda. Neden diyeceksin? Şu anda bütün oyunlar hep Türkiye'mizin başına yani. Dört tarafımızda düşmanlar çevrili. Allah düşmanlarımızı kahri perişan etsin. Onun için elhamdülillah olduğu kadarla yetineceğiz. Günde 3 ekmek yemem de 2 ekmek veririm elhamdülillah.
Ben bir köylüyüm. Ben 25 sene 3 ay maaş yattım. Aldım 7,5 milyon. 14 sene, 13 sene yatıran da 7,5 alıyor. 25 sene yatıran da 3 aynı maaş alıyor. Bunda memnunluk olur mu? Olmaz.
Peki sizce ne kadar olmalı?
Ya o şimdi adaletin kestiği parmak acımaz derler. Memur maaşının bir adım altında olması lazım. Arada çok fark var.
En az asgari ücret olması lazım. Bir tık altında olabilir yani asgari ücretlerin gücenmemesi için. Ama biz pişmanız yani.
Biz emeklilere yapılan zamlar aynı şeye benziyor. Üvey evlada yapılan işler gibi. Elbette ki memnunuk ama yani o bir emekliler de bizim aldığımızı alsınlar. Ben Bağkur emeklisiyim. 7,5 milyon maaş alıyorum. Allah bir bereket versin. Ama bizde %37 ötekilere %50 diyor ya, onlar da %37 olsun. Hem ekonomi şey olur ya da bu da %50 olsun. Yoksa başka bir şey yok.
Bunlar aç gözlü kardeşim, aç bunlar.
Anladın mı? Yok, Allah bin bereket versin olur da.
Bunlar 1 milyar da versen bunlar gene namkördür bunlar. Namkör gelip aşağı.
Allah Allah. Ya biz nankörlüğüne ne işi var?
Geliyor bu ne yapıyorsun?
Doğruyu söylüyoruz Allah.
Var mı oğlum devlette sana verecek 20 milyar maaş?
Ötekine niye %50 veriyor Allah Allah.
Adam 30 sene diz çürütmüş.
Ona da %30 veriyor. Nerede çürütmüş?
Alacaktı. Memurlukta. Bilmem ne yaptı. Ne oldu?
Ya biz dağlarda, taşlarda 3-5 kuruş ödeyerek emekli olduk. Köylünün haline bak, emekli yattığı yerde emekli memur.
Ne varlığında? Köylünün alı bu ne varlığında senin.
Bizim Türkiye'de bir tek nüfustaki memurlar çalışır. Diğer memurlar hangi kapıdan kaçacağını, imza atıp kaçacağını şaşırdı. Bir tek memur olarak ben yıllarca muhtarlığı yapmış birisiyim. Sivaslıyım. Onun için hangi memurun, hangi kuruluşun çalıştığını çok iyi bilirim. Köylü çalışır, nüfus memurları çalışır, diğer memurlar bakar, ha geri gönder oldu mu?
Babasının hayrına mı verir? Hiç yoktan iyi. Hak etmişiz. 27 yıl çalışmışım ben. Ben emekli olduğum zaman 295 milyondan emekli oldum. Benim çocuklarım asgari ücret 180 milyondur. Yani %40 ben fazla alırken şimdi onlar benden %40 alıyor. Sebep 10,5 çeyrek altın alırken şimdi 3 tane alıyorum ben. 7 çeyrek altınım nereye yetmiş benim? Batırdılar. Millette battı.
Bereket versin, hiç almayanlar da var.
Hayır hayır, bereket versin demem.
Edemezsen güle güle git. Nereye gideceksin? Nereye gideceksin? Devlet bunu ayarlamış, bunu verecek. Demek ki imkan bu kadar.
İmkan kendilerine olurken 225 bin lira var.
Sarayda 20 milyon lira var günde.
Saray saray deme. Bak cenazene.
Vallahi şu ankine bakarsak memnun değiliz açıkçası. Niye değiliz? Bundan 3 sene evvelsi bizim almış olduğumuz maaşlar asgari ücretin üzerindeydi. Şu anda aşağı yukarı paralel 6 milyona falan çıktı. 6 bin liraya falan çıktı herhalde. Hayat şartını zaten görüyorsunuz. Tamam, ben belki ihtiyaçlı değilim ama öyle insanlar var ki kira ödüyor. Adam kira mı ödesin, o maaştan evini mi geçindirsin? Yani bu mümkün değil, olacak bir şey değil.
Bor madeni var. 3 tane bor madeni sattı Tayyip Erdoğan. Ülke uzaya çıkar ve Bergama'da altınlarımızı. Onları çıkartmasa neye yarayacak? Lozan Anlaşması bitti. Yabancıya mı çıkarttıracaksın? Yabancıya yedire yedire bir türlü olduk. Mesela senin cebinde kaç lira var? Bir çay parası anca var kızım. İnsanlar aç kalıyor.
Adam 20 senedir idare etti. Tabii burada tamam frenledi. Şimdi burada hepimize mağdur burada. Ne kadar? 20 senedir oradan vazgeçmedim. Yani ama bu sefer öyle düşünüyoruz artık kara kara. Allah sonumuzu hayır etsin. Bugün bu mikrofonu kime tutsan emeklilerin birisi iyi demez.
Simit 75 kuruştu. Şimdi simit 12,5 lira.
7,5 lira.
12, 12,5 tabii.
Vallahi
Evet, 12,5'e çıktı, doğru.
Hiç köpeğe ne kadar kaçarsın zamanın elinde.
Girmesini bırak zaten.
Artık hükümetin elindeyiz. <laughs> Bilmiyorum.
Pazara 500 lirayla çık, hiç boş poşetle dönersin.
Çok az ya abla. Yani yol parası, çay parası falan oraya gidiyor. Zaten emekli emekliyim demeyeyim ben sana. Vallahi sen dedin diye aklıma geldi emekli, emekli, <laughs> emekli falan demeyeyim yani. Sen emekli kaldığımız zaman yandık diyeyim sana kara kara ya. Devlete zarar vermesin ama inşallah iyi olur diyeyim. Ne diyeyim abla? Memura fazla verdi, işçiye az verdi. Olur mu yani bazı adaletsizlik böyle?
Diyecek bir şey yok. Belki bir şeyler yapar. Ama biraz zor gözüküyor yani.
Yan gelirim de var. Allah'a şükür terziydim kendim. Ondan idare ediyoruz. Hükümet ne verirse Allah bereket versin.
Memnun değilim. Ne memnunu? Ölmeyecek kadar bile vermiyor parayı.
Şimdi bize 15 lira da verse bu şartlarda ayakta durmak mümkün değil. Kirası varsa yanmış şu adam. Bir emekli bir kilo portakal alamayacak 30 lira. 25 lira domata. Ya bunlar böyle lüks oldu ya, et gibi. Ne olacak bizim sonumuz? Ya bunların yavruları var ya, torunları var ya. Bir akşam bana gelse torunlarım kuru kuruya gelecek, kuru kuruya gidecek. Dedesi bir şey ikram edemiyor.